Kanka beat on numara.
Freestyle atabilir misin kanka?
Kegri. Atarım.
<laughs>
Ama nasıl duyacağım ben beat'i?
Nasıl mı? Sana
Yayından duyarsam laglı gelir.
yok, yayından buradan.
Yayın aç sen kanka Discord'dan, ona gireyim ben, oradan aç. Buna ne dersin?
Bu, se bu ses gelmedi mi sana?
Bottan duy- Nuri Soundpad'den versin sana.
Soundpad'den verdi ya Discord'daki sesi.
Bir daha versin bakayım, duymadım. Dur Nuri'nin sesini açayım.
Aç.
Kanka çok kalitesiz. Bunda moda giremem ben.
<laughs> Bottan açayım.
Bottan aç.
Olur o olur.
Bottan aç.
Sen de bir yerden gir ama kegri.
Yo, ben destekleyeceğim kanka. Sen freestyle'ına gir, ben aralarda olacağım.
Tamam. Tamam ben gireceğim şimdi. Nuri versin.
Veriyorum abi bir saniye.
Bakalım ne yaşanacak birazdan.
Kanka hazır ol.
<laughs> Yani gerçekten yeni yepyeni bir an yaşanacak yani ama hadi hayırlısı.
He, veremiyorum.
Neden?
Silmişler çocuklar.
Aa.
Aa, oo.
O zaman Çağrı yayın aç.
Ben yayın açayım, yayından vereyim.
Aç bakayım kegri.
Açtım kanka. Katıldın mı?
Katıldım. Bir aç bir test yapalım.
Geliyor mu ses?
Geliyor. Güzel. Al geri. Hazır mıyız?
Hazırsak baştan alıyorum.
Ver.
Tamam.
Kegri hazır mıyız babacık?
Panky, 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 ey.
Ey. Ey. Yaklaşmak zor bize. Yaklaşmak zor bize. Panky bir boss sanki. Bir dost sanki Kegri'nin kadim dostuyum oğlum amına korum kegri.
Kadim dostum.
Nasıldı kanka?
Çok güzeldi Panky konuştum ama sen anlattın sanki sanki böyle şeylere. Twitch'te değil, buralara değil, şimdi benle beraber dostu. Mekanlara değil, gecelere değil, beraber akalım Discord'u. Valorant'ta değil, C S'de değil, LoL'e girelim senle kanki. Bot pire değil, jungle değil, mid top yapalım kanki.
Hepsini siktir et oğlum kegri. Gelirim senin yanına, sikerim senin tüyü mizahını. Aha Kemal de geldi, Kemal de girsin.
Şimdi sıra Kemal'de ha? Cevap ver kendine müzisyen.
Ay Panky.
Gel geçin şimdi gelin. Panky ile beraber düet yapın. Kendine müzisyen Kegri ile. Lil Kegri olmuş YouTube'da. Şimdi böyle yayınlarda komşu sikerse belamızı ha. Şimdi ne yapacağız kendine müzisyen, çabuk koştur bizimle beraber.
Ya gelen gördü İstanbul'u çeksin çek çek İstanbul'u olasın dolan taşan sokaklar villa. Hani nerede bu dolan topraklar rüya rüyada tek görülen şey para.
Aha a brrr, a a a.
Yeah!
<laughs> Katliam dört amına koyayım.
Katliam sekiz oldu kanka bu sanki dört değil.
Kanka biz ne yapıyoruz amına koyayım gecenin bir.
Belanı sikeyim. Oğlum sesim
Sabah beş beş yaptığımız hareketlere bak ha kanka.
ananı sikeyim bir şey değil mi? Sesim kısık evet o gitti amına koyayım tamam.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin bir de sesin kısık Kemal. Sen niye gaza geldin ki?
Dayanamadı, dayanamadı.
Ben bu bağırarak girdim ya daha kötü oldu amına koyayım şimdi.
<laughs> Böyle bir gaza geldi yani.
Ama Panky öyle bir girdi ki amına koyayım orada gitti yani, anladın mı her şeyi?
Ama Punky'nin
Orada girmezsek olmazdı değil mi Kemal?
orada Punky'nin e, doğaçlama freestyle'ı bence on numaraydı yani. Bilmiyorum, biraz bir kere daha dinleyip freestyle atsa mesela na, na, nasıl bir şey çıkardı?
O zaman işte çok tehlike olur kanka. Direkt sözleri çalıp yeni şarkı yaparlar.
Aynen öyle.
Buradan haber vereyim ama bu bana bir yayına mal oldu. <laughs> Yarın yayın yok. Onu net bir söyleyeyim yani baştan.
Al işte. Sen bahane arıyorsun gibi geldi bana sanki. Psycho.
Sen bütün linci çağrının üzerine mi attın az önce Kemal? Vay anasını taktiğe bak lan.
Çağrı yüzünden yayın yok ya.
Lan oğlum hayır hayır.
Bir tweet atayım dur.
Bak ciddi diyorum.
<laughs> Ama bugün zaten senin sesin gitmişti kanka. Sen bence ne yap biliyor musun?